Arkadaşlar merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videomda sizlere Windows Video Düzenleyici'de videonun sesi nasıl kaldırılır ve yerine nasıl yeni bir ses eklenir bunu göstereceğim. Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu videoda ses kaldırmak için videonun üstüne geldiğinizde şöyle bir ses simgesi görüyorsunuz. Ses düzeyini ayarla diye. Buna basıyoruz arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indirdiğimiz ses tamamen şu an kapanmış oldu. Tekrar açmak isterseniz yine şu şekilde sesin ses seviyesini yükseltebilirsiniz. Peki arkadaşlar, siz var olan videodaki sesi beğenmediniz, yerine yeni bir ses eklemek istiyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Nereden yapacaksınız? Şuradan da özel bir ses ekleyebilirsiniz. Ne yap-, nasıl yapacağız? Ses dosyası ekle diyorum. Daha sonra buradan ekleyeceğiniz sesi seçiyorsunuz ve de videonun neresinde çalmasını istiyorsanız orayı ayarlayacaksınız. Şöyle bir oynatalım arkadaşlar. beşinci saniyeden sonra çıksın istiyorum ya da e, işte şurada bitsin istiyorum gibi ayarlamalarda yapma şansınız var. Bu videonun tamamında bu ses çıksın istedik. Şuradan da bir ayar yapabilirsiniz. Onu da size göstereyim arkadaşlar. Bakın e, ses simgesine bir kez tıkladık. Belirleme ve azalma, yani, yani azar azar yükselecek ses. Videonun sonunda artık azar azar ses kısılmış olacak. Peki bu müzikten hoşlanmadınız, nasıl kaldıracaksınız? Onu da size gösterelim. Şöyle arkadaşlar sesi seçtik. Şuradaki çarpıya bastığımızda bu sesi de videomuzdan tamamen kaldırmış olduk. Ardından bitti diyorsunuz ve işimiz tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar sizlere Windows Video Düzenleyici'de bir ses nasıl kaldırılır ve yerine yeni bir ses nasıl eklenir bunu göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.